Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ensar. Bugün sizlerle Tom Gold Run oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölüm. Evet arkadaşlar, iki tane kasayı ben <clears throat> açtım. Şimdi ben şunu bir yapayım. İlk ilerletmemiz ve yes. Evet, ilk taşlı olarak ilerletme yaptım. Şimdi şunu da yapalım. Paraya kıymayacağım artık.
Neden? Video için değer.
Sevmiyorum.
Adamlar bizi yenecek lan.
Şunu da bir yükseltelim gençler. Tamam. Evet. Gençler hadi başlayalım. <coughs> Gençler zor. Allahu Ekber, dur. Bir yanlışlık yaptık. İlerle. Biraz zor bu ya. Uçaklar falan geçiyor ya gençler, çok zor oluyor. Ama yine de seviyorum yani.
Abi kazandık mı kaybettik? Yeah, kazandık. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Ama hiçbir şey yapmadık.
Gençler bir dakika hemen geliyorum.
Zor çekeceğim ya.
Evet arkadaşlar, hemen döndüm.
Bir tane video çektim ama onu atmayacağım abi.
Gençler bu oyun bu sefer iyi oynayacağım herhalde.
Çünkü 4 dakika sürdü.
Ay be, koçum benim.
Oo, Frost'a gelirsem çok efsane olur.
200 lira verdi gençler. Ya ben bu oyunda pek pro.
Ben de burada seni izleyeyim.
Ben bu oyunda pek pro değilim gençler.
Ama ben pro olabilirim.
Ya yok, senin pro ne olacak?
Öyle mi? O zaman bir iddiaya var mısın? En çok puan var mı?
Turan susar mısın? Ben bu oyunda var ya 3000 lira 4000 lira kastım bir oyunu işte. 3000 lira 4000 lira kasmak için var ya of, puanın kaç oluyor biliyor musun? 400 bin lira falan geliyor şu, bak bu kadar yavaş gitmesine rağmen. 400 bin 600 bin lira geliyor. O 84 oldu. Benim şey de 41 ya, 41x.
Normalde
Eskiden 38 olurdu, üzülürdük. Neyse gençler artık ilerledi. Ben buna gelmek için var ya çok can attım ama yine caddeler falan yani kötü.
güncellendi mi?
Ben. Ya hayır ben bu uçak iyi gençler.
O abi bu en iyisi.
Bir de mıknatıs olduktan sonra bunda tam süper.
Bana göre evet, mıknatıs olduğunda çok güzel de alttakileri toplamıyor kötü tarafı o. Oo. Abi onca sene nasıl paraşüt var ya?
Tura ben Clash of Clans videosunu yanlışlıkla silmişim.
Clash Royale çekeceğim arkadaşlar. Clash of Clans'tan vazgeçtim. Clash Royale'in ikinci bölümünü çekeceğim. Sonra Clash of Clans çekerim ilk bölümünü.
İkinci bölümü.
Ha?
Üçüncü bölüm.
Ya sen Clash Royale çekmedin ki hiç. Bir tane çektin.
İkinciyi de çektim.
<coughs> Ha, tamam o zaman üçüncü bölüm. Sonra Clash of Clans atarım arkadaşlar. Hiç Clash of Clans yok. Evet, ağaç tarafına geldik.
Arkadaşlar büyük ihtimalle ben de atabilirim. Benim bir tane gelişim bir tane çarım var. Hatta çocuklar içinden hatta çocuklar şöyle bir tane daha fikrim var.
Ağaç tarafına geldik gençler.
Belki ben bilmiyorum ama küçük bir ihtimal Clash of Clans ile Clash Royale hani yeni başlayabilirim. Yani tabletime falan yükleyebilirim Clash Royale ile Clash of Clans.
Gençler Clash of Clans
Sizce?
şey derim.
Kırmızı.
Pembe.
Fuşya.
Pembe de.
Olsun yine full şey.
Pembe.
Evet gençler devam ediyoruz.
Pembe.
Biraz zorluyor bu ağaç tarafı ya. Çok zorluyor.
Abi şu kapı.
Evet gençler puanımız
Pembe.
135 bin falan. Para 1200'e geldi. Hızlı topluyoruz. Acaba ne kadar?
Çocuklar bu arada dünyanın en komik
Skor gençler X42.
Bu arada çocuklar dünyanın en komik oyunu olan şeydi.
Allah. Gençler bu Allah'tan böyle durdurup başlattığında yavaş gidiyor. Evet gümüş kasa aldık.
O kasa çıktı. Of abi sen çok.
Ya kasa hep geliyor ya.
Peki abi şu sana hiç elmas kasası çıktı mı?
Elmas kasa yok ki. Ha elmas kasası. Onu şeyle alıyorsun. Bomba var ya.
Biliyorum. Hiç aldın mı?
Evet. Ya 149 150 tane falan istiyor Turan nasıl?
Merve bebeğinin terlikleri var.
Yok 180 tane. Ama içinden ya topluyorsun.
Dinamitler nasıl alınıyor?
Ama içinden ya çıkıyor işte.
Nereden topluyorsun?
Şu kasanın içinden çıkıyor.
Ne kaç tane çıkıyor?
Böyle normal olarak o şeyin durduğu yerde çıkıyor. 2 tane, 3 tane falan. Kasa bu adamın durduğu yerde 2 tane çıkıyor. Bazen de bir tane çıkıyor. Kasadan 3 tane falan çıkıyor.
Ama kesin çıkıyor o zaman. Abi videoyu durdur, reklam olmasın.
Gençler bir dakika.
Ben hep unutuyorum.
Evet gençler devam ediyoruz.
Sol tarafa sap ya da sağ.
Ya Turak dur.
Zıpla.
Gençler biraz hızlandı.
Allah. Sana daha çok.
Gençler bunda 3 el falan oynayacağım. Bakın 5 dakikadır oyundayım. 5 dakikayla bakın.
Ya bir şey olursa mıknatıs lazım.
5 dakikada yani 1600 falan yaptım. Normalde daha fazla yaparım.
Abi şu iki kat çok mu güzel çok mu kötü?
Evet, çok
Ya iyi iyi çok fazla para alıyorsun bak. Ya nasıl arttığını görüyor musun?
Biliyorum da. Ha ya sen seviyor musun hani bunu?
Ya, tabii çok seviyorum. Bak baba bu havadayken var ya bir iyi oluyor. Uf. Bak gençler havada 2 kat olunca bir para geliyor öyle. Öyle para geliyor.
Ya bir düşünsene çocuklar. Her şeyden size bir tane çıkmış. Çift kat mıknatıslı havada.
Gençler belki Temple Run alabilirim.
Ama
Temple Run çekebilirim ama Temple Run da eski diye.
run.
Bunu oynadıktan sonra gençler
Temple Run o. Run değil.
Temple Run. Gençler bunu oynadıktan sonra Subway Surf ipincecik adamlar var. Çok değişik geliyor.
Evet arkadaşlar bu arada bundan sonra bir tane daha video gelecek bugün. Aslında birkaç tane daha video gelecek bugün.
Allah ekber vuruyorduk ha. Evet gençler bakın 2000 lira oldu. Suray demişti.
Dünyanın en saçma ölü. Ücretsiz. Değil mi?
<coughs> Evet gençler.
Abi atsana kasayı dinamit kullanmadan. Sen dinamit kullandın mı?
Kullandım dinamit.
Neden kullandın?
Tuğra dinamit sürüyor. Ya kullanmayayım mı? Tövbe ya.
Kullanma. Abi en üsttekini al. Ev. Bildiğin ev.
Hayır olmaz, çok azalır. Ya da yapayım mı lan, doğru.
Bu ne işe yarıyor?
Oha hemen ev yaptı lan.
Bu ne?
Ya bu mesela kapı bunun boyundan küçük. Oraya nasıl sığıyor lan? O kuş evi gibi.
Hay abi uzaklaştın. Hakikaten lan.
Evet gençler.
Kullan.
Normalde tarihi ilerletip şey ederdim de şimdi şey etmek istemiyorum.
Doğru ya lan, ben bunu nasıl düşünemedim hayatım.
Sen bu oyunu yükledin mi ki Tuğra? Arabayı da denize attı ha. Göle attı işte.
Bunu bana Zeynep ablam öğretmişti gerçi yani.
Arabayı da göle attı.
Ya eski zamanlarda sen bize gelmiştin.
Ablam bu oyunu hiç oynamıyor ki.
Tam da
Ablam bu oyunu oynamıyor.
Survivor.
Ha.
Hatırladın mı? Nasıl hatırladın? Nasıl? Abi çok kötü yerde sana çıkmak için.
Aa, <laughs> adam ne oldu lan?
Zaten çok kötü yerde çıktı altın çıkmış.
Bir dakika, niye böyle oldu şimdi? Gençler bu ele de oynayıp.
Bu arada oynayıp videoyu bitireceğim.
Sen deyince ben şşş diyemiyorum.
Merve! Durdur şunu. Sakın dokunma. Şşt, dokunmayın.
Ben dokunmayacağım.
Çık dışarı. Çık! Çık!
Gençler özür dilerim. Bir sorun oldu. Neyse devam ediyoruz. Ya, önüme bakmadan gidip gidip durdum. Bu son el arkadaşlar. Daha oynamayacağım zaten 8 dakikaya yaklaşıyoruz. Bir 10 dakikalık video olur herhalde. 2 dakika oynarsam tabii. 10 dakikalık video challenge.
Çocuklar Frost'u kaçırdı. Frost haritasını kaçırdı.
Arkadaşlar biz bir gün Tuğra ile gülmeme challenge da yapacağız.
Ama multiplayer Survivor yapacaktık, Ensar istemedi.
Ya hayır, multiplayer'le falan uğraşamam dedim şimdi.
Uğraşamaz mısın? Uğraşırsın lan.
Uğraşamam.
Uğraşırsın abi, çok kolay.
Uğraşamam şimdi.
Abi yaparsın ya, sen bilerek yapmıyorsun. Falan yorumlara yazın. Multiplayer Survivor istiyorsunuz yorumlara yazın.
Evet.
Çekeceğiz değil mi? Yani isterseniz çekeceğiz değil mi?
Yani siz isterseniz tabii. Sizin paşa gönlünüz ne isterse.
Hatta hani
Siz isteyin biz yapalım Tuğra'yla. Ama
evet doğru. Hatta isterseniz kapışmalar yaparız. Cezalı challenge'lar.
evet.
Bu kanal artık eski haline dönecek. Artık
Gençler böyle bir şey olursa yarışma da yaparım eğer abonelerimiz ilerlerse. Yarışma yaparız, kazanana biraz abone veririm.
abone mi? Çok saçmaladı bu. Yanlış.
Ya hayır yani çok. Mesela ben sana inşallah 10.000 15.000 lira gelirse.
Hayır çocuklar, eğer yaparsanız bizimle beraber video çekebilirsiniz.
Ya nasıl oğlum, çocuk bizi nasıl bulacak?
Abi bir tane harita açacağız, onlar beraber multiplayer çekeceğiz.
Ha doğru. Ünlü Tuğra ben sana kaysam neyse. Evet gençler şu toprakları da seviyorum.
Gerizekalı Ensar'ın hayatı.
Bak çocuk.
Şaka şaka şaka.
Neyse.
Gençler 9 dakikaya ulaştık.
Çocuklar ben de bu arada bir arada insana troll yapacağım birkaç bölümde.
Aha. Şimdiden söyleyince trollün anlamı kalıyor?
Abi anlayacaksın yakında.
Ya Tuğra! Allah Allah. Abi 10 dakikaya gelecektik.